Evet arkadaşlar, çekilişi şöyle açıklayalım. Videonun linkini kopyalayayım, yapıştırayım. Kazanan sayısı 2. Her kullanıcıyı bir kere say, çekiliş tamamla. Bakalım kimler kazanmış. Birinci arkadaşımız 50 epi kazanan kimmiş bakalım bu. Volkan. İkinci yavrucu kutusunu kazanan arkadaşımız da Noyan kazanmış. Bu arkadaşlara ulaşmaya çalışacağım. Tebrik ederim şimdiden. Hadi videoya geçelim. Bu arada bu arkadaşlar bana bu çarıma ulaşırlarsa hediyelerini, çekiliş sonucu kazandıkları hediyeleri onlara teslim edebilirim.
Little bitch, steady if you ran, I got more packs. Tough fuck you, shit, hoe, I can't kiss that. Feeling for your love, that shit got some Kit Kats. 1, 2, 3, 4, that's at your front door. Little bitch, steady.
Evet beyler, bir çara gireyim dedim. Çünkü bir tane mesaj gelmiş. Hatta iki tane gelmiş. Baktım şuradan parayı kişisel dükkan alabilirsiniz diye bir girdim, baktım elması satmışız arkadaşlar. 220 won'dan. Süper ötesi oldu. Vallahi var, ilaç gibi oldu bize. Hem de videoya da buradan selam da veremedim. Parayı görünce şok oldum. Videoya girdim direkt. Şu posta kutusuna bakacağım. İki tane bir şey gelmiş. Ne gelmiş ona da merak ediyorum. Simyanı aldım elması demiş. Kardeşim adamın dibisin ya. Karayeri kalmış. Bir tane de yansıtma bileti göndermiş. Çok teşekkür ederim kendisine. O da görür herhalde. Bizim Kazım SCRS'e bir tane zehir atmış. 31 ortalama. <laughs> Kardeşim eyvallah, adamsın sen de. Bunu alamıyoruz ben. Şu kara eriye ben PM atayım. Kardeşim sağ olsun, adamın dibi. Evet arkadaşlar, mutluluğun üstüne, elmasımızın satılmasının üstüne şu biriktirdiğim korları da açacağım. Toplamda 83 tane kor var burada. Şöyle hepsini bam gibi vuralım. Buradan bir tane yakut kesin alacağız muhtemelen. Çünkü altyapılar şöyle bir tane ender elmas var. Elmasın altyapısı da gayet iyi. Yakut'un altyapısı da süper. Yeşim'de bir tık sıkıntı var. Yeşim gelmeyebilir. Safir aynı şekilde altyapısı güzel. Bunların çok iyi değil ama güzel şeyler alacağımıza inanıyorum. Ben bunları açayım. Hepsini ender seviyesine getireyim, öyle kayda girerim. Vallahi arkadaşlar o kadar çok yaktık ki. Yani şuna bakın. Son hepsi başarısız olanların hepsi yakuttu. Yakut'u yaktık. Bir tane Onyx deneyebiliyorum. Bir tane safir, bir tane elmas deneyebiliyorum. Onyx geçti. Ya Yakut'u geçirsek iyiydi de. Oo iyi. Hepsi geçti. Vallahi güzel. Tamam, Yakut çok yandı ama bunların geçmesi biraz tolere etti onları. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, yaklaşık bilmiyorum epey bir süredir ormanda farm yapıyorum. Şu an saat gecenin 5'i. <laughs> Sürekli metin kırıyorum. Bir yandan pelerin. Aslında gelme amacım kahini bitirmekti. Ama level alacağız yani. Bir tüp doldurdum burada metin kıra kıra. Böyle sizlerle beraber pet de doldu. Buradan çıkanları yedire yedire. Peti de level atlatacağız. 55K'sı kalmış. Şunlarla birlikte olur herhalde diye düşünüyorum. Böyle toplayalım şunları. Başka var mı? Başka da yok herhalde. Bakalım şunlarla olacak mı?
Aynen. Pet'i de 91 level yaptık. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Kutsama kağıdını da alalım. Çok bir pelerin düşüremedim açıkçası. 200, 400, 560 tane düşmüş. Çok iyi bir drop'u yok yani. Ama biz düşürmeye devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, günaydın herkese. Bizde bir tane art 9 zümrüt küpe vardı ekstradan. 6-7'ye bırakmıştım, eklenmiş. Bakalım eklenmiş mi eklenmemiş mi ona bakmaya gidiyoruz. Umarım eklenmiştir. Çünkü %20 ihtimalle bıraktım. Eklenmemiş. Ya bırakalım hemen. Bıraktık. Bakalım. Evet arkadaşlar, top etkinliği başladı. Şöyle herkes çarlarını koymuş buraya ama benim de bir kendime ait odam var şu anda. Kasmıyor kimse. Biraz dolana dolana kasıyoruz. Biraz şanslıyız diyelim. Herkes ayışına bekletiyor çarları. Ama çok az düşüyor. Yani 67 tane olmuş. Kaç dakika olmuş başlayalı? Yaklaşık 21 dakika olmuş. 21 dakikada 67 tane anca düşürebilmişiz. Orada elması çıkarttığımız için çar artık biraz sıkıntı yaşıyor. Çünkü üstünde ateş yok neredeyse. Sadece şuradan gelen ateş var. Çok şükür kesebiliyoruz. Bakalım event bitimine kaç tane lazım? Bize 600 küsür tane bizim depoda önceki eventten kalma vardı zaten. Bol topu. Tam 80 tane çarım var benim. 800 tane yapmamız lazım yani. 800 tane yapalım. Ha, kayda gider gösteririm. Hepsini altın topa çeviririz zaten. Evet arkadaşlar, top etkinliğini bitirdim. Benim zaten envanterimde depoda önceki eventten kalma 450 tane top vardı. 333 tane daha top kasmam gerekiyordu. Bende 80 tane çar var. Hepsini de altın top çevirmem için. Kastım 333 tane. Yaklaşık bir saat falan sürdü galiba. Belki 1,5 saat, bilmiyorum. Hepsini dönüştürdüm. Şu an saat 8. Ayışı etkinliği yeni başladı. Şöyle 5 tane düşürmüşüz şimdiye kadar zaten. Şunu arkaya atayım şöyle. Bakalım ayışı etkinliğine de katılacağız. Toplamda kaç tane düşürdüğümü yine ben size göstermeye çalışırım. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1 saat 52 dakika oldu. Şöyle 200, 400, 402 tane kasmışım. Vallahi az kastık yani, bilmiyorum. Bütün droplarda var yani. Hani eldiven, ne bileyim üstüne giden eldiven falan da var. Ama az düştü. Bir de sıkıldım yani. Az düşüyor yani. Gerek yok. Bir de ayışıkların piyasası çok düştü iyicene. Daha da fazla zorlama gerek yok. Çıkışı yapacağız. Bu kadar kastık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir olay oldu. Ben odayı salacaktım. Alttan yazdım. Oda salacağım. Gelen var mı, isteyen var mı? İki tane PM geldi. Aynı anda yazdılar. 0-10 arası söyle dedim ikisine de. Biri 8 dedi, biri 7, 6 dedi. Ben 7 tutmuştum. Ondan sonra bir daha sayı tutmuştum. Sayı söyleyin diye. Bu sefer 2 tutmuştum. İkisi aynı anda 4 dedi. Şurada gördüğünüz gibi. <laughs> Ona bir daha sayı istedim. Sefer 9 tutmuştum. Adam 9 dedi. Şu Mavo Pazar kardeşime odayı salacağım. Şimdi gelsin. Üçüncü kat. Sol en altın diyelim. Gelsin arkadaş, odayı teslim ederim. Evet, Hydra'nın sandıkları tanesi 40, 39 M 600K, yani 40 M olmuş neredeyse. Tabii ruh eventi kalkınca biraz pahalanmış. Ve birazcık şansımı denemek istiyorum açıkçası.
Şöyle biraz alacağım. Kayda girelim. Evet, şöyle 8 tane aldım. Buraya toplamda 320 M para verdik. Şöyle bilgiyi açıp bakalım. Bir tane metal alırsak kârdayız direkt zaten. İnşallah güzel bir drop alırız diyelim. Böyle açarak Hydra'nın yüzüğüyle başladık. Kötü koma kağıdı iki tanesi 40 M ediyor. Bir tane sandığın parasını çıkarttı. Süs taşı geçit bileti 25 M küsür ediyor. Ay yüzü, mavi inci, rastgele sandığı, Hydra'nın yüzüğü. Kötü çıkıyor şu ana kadar. Bilgelik mücevheri. Hilenin notu. Son. Kutsama kağıdı geçit bileti. Uf, acayip ocak olduk beyler. Vallahi tertemiz ocak olduk. Bir tane mi çıkıyormuş? Bunun ticareti yok mu ya? Bir bakalım, bunun ticareti varsa iyi, yoksa felaket ocak olduk. Hatta son bir tane daha sizlerle beraber çekeyim. Son bir tane daha açalım. Batmışken tam batalım yani. Bir tane daha kötü koma kağıdı çıktı. Sağlık olsun, ne yapalım? <laughs> Evet, şöyle bütün zırhları artı 4 yaptım. Bir tur kutsamayla artı 5 deneyeceğim üçünü. Yani kutsamayla çok zor geçen bir item ama bir tur deneyeceğim sadece. Yok, tamam. Kutsamayla artı 5 olmuyor bunlar. Bunları komple parşömenle atacağız bakalım. Artı 6 artı 7 yaptığım takdirde yine kayıtta gösteririm. Evet, 3 tane artı 6 yaptık. Biraz da kolay geçti aslında yani çok zorlamadı parşömenle. Şöyle artı 7 deneyeceğim. İnşallah bir tanesi artı 7 olur da süpersin abi. Bir tane artı 7 aldık. Hadi sen de geç oğlum. Ah be, iki tane. Tekrardan şöyle devam edelim. Bir artı 6 da artı 7 olur musun? Olmadı. Bir artı 5. Bu da yandı. Tamam. Bunları tekrardan artı 7 denerken kayda gireriz. Tekrardan artı 6 yaptım ikisini de. Bir tane artı 7 ver şuradan be. Hadi be oğlum. Çok iyisin. Sen de verdin artı 7'yi. Verdin artı 7'yi. Adamın dibisin dibi. 102 tane de parşömenimiz kaldı. Hadi o zaman gidelim bir map'e. Şunlara bir deneyelim. İnşallah en az bir tane alırız bu arada. Alamazsak çok da bir zararımız yok ya. 3 won falan zararımız olacak. Hadi giden parşömenlerle beraber 4 won falan da yani. Geçerse 8-9 won karımız var. Hadi deneyelim. Vallahi kolay bastık. O yüzden şöyle bir hemen peşine kumar girelim dedik. 2 tane elmas aldım. Geçerse 2,5 won'a yakın bir kar bırakıyor. Bugün şanslıyız abi. Bugün şanslıyız. 2,5 won tertemiz karımızı da ettik. Hayırlı uğurlu olsun. Birazdan magmaları da basmaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, malzemeleri tedarik ettik. Şöyle. Hatta şuradan bir kontrol edelim. Aynen öyle. 3 tane basabiliyoruz abi. Klasik taktiği yapalım şöyle. Hatta doldursak mı şuraları ya? Bak şöyle bir taktik yapalım hadi. Bir tane.
İki tane boşluk bırakacağım şurada. Sohbet satırını gizleyeceğim. Bunları pat pat basacağım. Bu envanterde bekleyeceğim. 3 tane geçerse burada bir tane yanıyor görürüz. Hatta onu biz şey yapalım ya. Şuraları kapatalım. 2 tane geçerse burada görelim. İkinciyi görelim yani burada. Bismillah diyorum şöyle. %30 ihtimalle. Vallahi geçer mi geçmez mi hiçbir fikrim yok ya. Şöyle 3 tane yapabiliyoruz mu? Ne? Şova gerek yok. Bismillah diyorum. Birinciyi vurdum abi. Hop ikinciyi vurdum. Üçüncüyü vurdum. Oğlum bu arada bir tane istiyormuş lan. Biz niye 15 tane aldık? Bu arada burada görmemem çok üzücü kanka. Hani şu an hani ilk sayfaya girdiğim zaman bir tane bile göremezsem harbiden kalbim çok kırılır. Gerçekten. Bismillah dedik. Tüh be, Allah belanı vermesin ya. Hepsi mi yandı ya? Büyük bir hevesle basmıştım biliyor musun? Neyse sağlık olsun. Şöyle 113 tane kor var. Bunları açacağım. En son antikaya atarken simyaları gösteririm. Şöyle biraz da altyapıda ben şöyle var yani. Çok iyi olmasa da en azından Yakut'ta falan bir altyapı var. Yeşim'de bir altyapı var. Bakalım. Evet şöyle. Elmas komple yaktı abi. Yapacak bir şey yok. İki tane antika Yakut. Bir tane yeşim. Bir tane safir. Böyle iki tane şey deneyebiliyoruz. Rena. Bir tane de Onyx. Böyle yeşimle başlamak istiyorum. Yeşim ver oğlum bir tane. Yeşim vermedi. Safir'i vurduk. Safir de vermedi. Grena o da vermedi. Hemen bir Yakut aldık Yakut'u. Peşine yeşim yaktı. Peşine Onyx. Süper gidiyoruz abi. Manyak iyi gidiyoruz kanka. Kafayı yersin. Süper. Bir tane Yakut hayırlı uğurlu olsun. Vallahi şaka gibi geçti. Yapacak bir şey yok abi. Şöyle ki simya zararı diyeceğim çünkü gerçekten daha iyi geçebilirdi. 6 tane deniz kızı sandığı vardı. Kendi kastıklarım katta. Açacağım buradan artık bir karbon fiber istiyorum yani. Sohbet satırı açık değil mi? Olta sapı, taş sanatı, rastgele, yabani pet, yabani pet, yang. İşiz ya vallahi. Ben ne var? Kurdele artılı. Para ediyorum neyse. Devam. Evet videonun da burada sonuna geldik dostlarım. Buraya kadar izlediyseniz bir like atmayı da kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.